Ya- yapılmış bir cihaz ve kurumuş çamurda çekebiliyor. Biz, biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Adım Meryem Sena, soyadım Kuru Mahmut. Gazi Osman Paşa Dumlupınar İlköğretim Okulu'ndan geliyoruz. Bizim projemizin adı Doğal Koruyucu Isırgan. Projemizin amacı günlük hayatımız, ısırgan otunu günlük hayatımızda doğal bir koruyucu olarak yer almasını sağlamak. Proje, e, Biz projemizi kıyma üzerinde denedik. Isırgan otunu rondodan geçirerek saf suyunu elde ettik. Daha sonradan üç ayrı deney grubumuz için üç farklı çözelti hazırladık. Hazırladığımız çözeltileri kıymaların üzerine ekledik. Kontrol grubuna hiçbir şey yapmadık. Ve bir haftalık gözlemlerimiz sonucunda kıymaların üzerine konulan çözeltiye bağlı olarak değiştiğini gördük. Yani en derişik çözelti konulan kıyma daha az bozuluyordu. Aynı deneyi buzdolabında da tekrarladık. Tabii buzdolabının koruyucu etkisi olduğu için daha geç sonuç aldık. Fakat sonuç yine aynıydı. Burada kontrol grubunu görüyoruz. Kontrol grubuna hiçbir çözelti koymamıştık. Kıymaların üzerindeki bakteriler o kadar çok artmış ki et bozulmuş. Fakat diğerlerinde çözeltiye bağlı değişiklikler gözlenmiş. Ve biz bu projemizde ısırgan otu eğer doğal bir koruyucu olarak kullanırsam günlük hayatımızın her yerinde kullanabiliriz. Çocuk ilaçlarında dahi o kimyasal koruyuculardan kurtulup ısırgan otu gibi doğal bir koruyucuyu kullanabiliriz.